Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden söz öbeklerine devam ediyoruz. İlk e, altı sözcük öbeği, söz öbeği konusunu görmüştük. Şimdi yedinci maddemiz olan arkadaşlar sayı grubuyla devam ediyoruz. E, sayı grubundan hani soru gelir mi bilmiyorum karşımıza ama özellikle sıfat tamlamasıyla karıştırmamızı istediği durumlarda biz yazarların, yayıncıların soracağı bir maddedir sayı grubu. Şimdi diyor ki sayı grubu için dilciler, sayı adlarından evet oluşan gruplardır. Tamam, buraya kadar hiçbir problem yok. Ancak diyorlar sayı grubu olması için önce büyük sayı sonra küçük sayı gelecek. Yani büyükler önde, büyüklere saygı duyuyoruz. Küçükler arkadan devam edecek diyor. on iki gün daha bekleyelim. on büyük sayı, iki küçük sayı arkasında geliyor ve ne yaptı arkadaşlar? Bir sayı grubunu oluşturdu. yüz yirmi bir metre kalmış yarışın bitmesine. yüz büyük, yirmi ondan küçük, bir ondan da küçük. Bak <laughs> büyükten küçüğe doğru gidiyor, tamam mı? Önce büyük sayı olacak, ardından küçük sayı gelecek. Şimdi tam tersi olursa sıfat tamlaması vardır diyeceğiz. Sayı sıfatı çünkü devreye giriyor orada. Orada da sayı sıfatı olduğu için sıfat tamlaması vardır diyeceğiz. Nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle görün bakın. yüz beş dakikamız var. yüz beş dakikamız var. Dikkat edin arkadaşlar. yüz büyük, beş küçük. Büyük ve küçük arka arkaya geldiğinde sayı grubunu oluşturuyor. Ama beş yüz liram var derken önce küçük sonra büyük gelmiş. Burada da sıfat tamlaması vardır diyeceğiz. Buradan sizi vurmaya çalışır. Sayı grubuyla sıfat tamlaması arasındaki fark adına. yüz doksan katılımcı ile görüştük bak. yüz doksan. Önce büyük sonra küçük. Büyükler önde, saygı, küçükler arkada pıt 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 devam ediyor. Sayı grubunu oluşturuyor. Ancak yüz doksan milyon borcu kalmış. yüz doksan milyon, milyon. Ne yapıyorsunuz? Önce küçüğü, sonra büyüğü söylüyorsunuz. E, o zaman burada da artık sıfat tamlaması vardır diyeceğiz, tamam mı? Yani karıştırmamızı isterse sıfat tamlaması ile sayı grubunu böyle ayırt edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Buradan bizi vurmaya çalışır. Şimdi geldim arkadaşlar unvan gruplarına. Unvan grupları dediğimiz gruplar bizim bildiğimiz bir şahıs adıyla kullanılan e, saygı adı olabilir arkadaşlar. Rütbe, meslek bildiren kelime olabilir ya da akrabalık bildiren bir kelime olabilir. Şahıs ismi önde, unvan grubu arkada yer alacak, tamam mı? Sonra yer alacak yani. Saniye Hanım bugün bizi ağırlayacak. Bak ne yaptı? Saniye Hanım unvan grubu. Sen de mi Necdet Usta'yı, şurası tuhaf olmuş. Sen de mi Necdet Usta'yı çağırdın dedi. Usta ne yaptı arkadaşlar? Unvanı, mesleği, rütbesi neyse.
Taşınma sürecinde Mustafa dayım, Mustafa emmim <laughs> diyebilir. Ne yapacağız? Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle yazılıyordu, hatırlayın. Ne yapıyorduk biz de? Burada akrabalık bildiren kelimeyi küçük harfle yazıyoruz. Ama hocam niye bunları büyük yazdık? Onlara saygı duyuyoruz. Akrabaya saygı duymuyoruz <laughs> diyor. Küçük harfle yazıyoruz. Bunun kurallarını yazım kurallarına vereceğim. Normal şartlarda akrabamızsa küçük yazıyoruz. Ama akrabalık adı e, artık halka mal olmuş, tanınmış bir kişiyi karşılıyorsa, Güzin abla mesela, tarihi bir karakter, Gül Baba, Gül Baba mıydı? Evet, Gül Baba, Susuz Baba, Nene Hatun, Dede Korkut vesaire ise, işte Müslüm Baba, Orhan Baba, değil mi? Ramiz Dayı ise onları da büyük yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar bizim gerçek dayımız, babamız değil. Yani lakap gibi, ünvan gibi artık kullanılıyor diyoruz, tamam mı? Anlatacağız bunu yazımda, merak etmeyin. Ve geldik arkadaşlar dokuzuncu başlığımız olan ünlem, ünlem neyse ünlem grubuna. Şimdi ünlem bildiren kelimeniz başka sözcükler ya da sözcüklerle birleşerek ne yapacak arkadaşlar? Bir ünlem grubunu oluşturacak. E, yani çok rahat bulursunuz zaten. Ünlem var mı yok mu ona bakarsınız ama tek başına ünlem olmayacak. Başka sözcüklerle de öbekleşecek, tamam mı? Vay arkadaş, neden beni dinlemiyorsun? Vay arkadaş, neden benim sözüme gelmedin? Neden beni dinlemedin? Ne yapıyorsunuz? Unvan, aman unvan diyorum, <laughs> ünlem grubu olarak kullanıyorsunuz. Seslenme bildirebilirsiniz. Atatürk ne, ne diyor arkadaşlar? Ey Türk gençliği, bak ey seslendi, ünlem. Kendinden sonra Türk gençliği diye bir tamlamayı da peşine sürükledi. Ne yaptı? Ünlem grubu oluşturdu. Tamam mı? Ama ordular ünlem ama ünlem grubu değil. Yanında başka bir kelime yok çünkü demeniz gerekiyor. Sen de mi dillendin a canım? Oy kuzum benim. Sen de mi dillendin? Ne yapıyor? A canım. A ünlem bildiren kelime bir isimle birleşiyor. Ünlem grubunu oluşturuyor. Hey gençler seslendiniz. Hey buraya bakın dediniz. Ne yaptınız? Ünlem grubu olarak cümlede yer aldı. Tabii ünlem işaretini koyup büyük harfle devam edebilirsiniz. Küçük harfle şey virgülü koyup küçük harfle devam edebilirsiniz. Bu cümlede neden beni dinlemiyorsun? Hani ben soru anlamı vermek istediğim için soru işaretini koydum. Sen daha bir coşkulu duygu anlamı vermek istiyorsan sonuna ünlem koyabilirsin. Bu tamamen kişinin kendi o cümleyi vermek istediği mesajla alakalı. Soru mu anlamı vermek istiyorsun? Soru işareti koy. Duygu anlamı vermek istiyorsun? O zaman ünlem işaretini koyabilirsin. Ve çok üstünde durduk. Yani isim tamlamalarının, sıfat tamlamalarının. O yüzden sadece örnek bazında vereceğim, geçeceğim.
İsim tamlamaları biliyorsunuz arkadaşlar, birden fazla ismin, işte unsurun tamlayan ve tamlanan adı altında birbirini tamlamasıyla oluşuyordu. İlk unsurumuz tamlayan, ikinci unsurumuz tamlanandı ama biz ilk ikinci diye ezberlemeyecektik her zaman. Ana unsur tamlanan, bir tamlayan tarafından tamamlanıyorsa belirtili isim tamlaması olacaktı. Genel bir durumu karşılıyorsa belirtisiz isim tamlaması olacaktı. Bir tamlama, bir isim tamlaması başka bir isim tamlamasının içinde bir e, unsur olarak yer alıyorsa da zincirleme isim tamlaması olacaktı. Bunların özelliklerini sadece tamlamalar diye videolarımız var. Lütfen orayı izleyerek de eksiğiniz varsa tamamlayın. Bakın isminizin anlamı nedir? İsminizin anlamı, belirtili isim tamlaması. Şehrin ışıkları bir bir sönüyor, belirtili isim tamlaması. Sağduyu eksikliği görüyorum son günlerde insanımızda. Ne eksikliği? Sağduyu eksikliği. Bir yol haritası çizelim bize. Yol haritası, belirtisiz isim tamlaması. Tedavi aşamaları, belirtili isim tamlaması. Tedavi aşamalarının detayları, zincirleme isim tamlaması. En az üç isim var. İki isim tamlaması iç içe geçiyor ve gördüğünüz gibi zincirleme isim tamlamasını oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Ve sıfat tamlamamız da bir söz öbeğidir. Hani isim tamlaması da söz öbeği, sıfat tamlaması da söz öbeği, sonuçta bunlar da birden fazla kelimeden oluşuyor. Fiziksel aktivite. Nasıl aktivite? Fiziksel aktivite. Nasıl insan? Normal insan. Nasıl sözler? Gururu okşayan. Bakın isim, sıfat fiil eki var burada. İsimle birleşerek sıfat tamlamasını oluşturuyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunları gördük daha, daha detaylı. Ee, ben bilmiyorum, eksiğim diyenler lütfen sıfat tamlamaları ile ilgili videolarımızı izlesin. Ve birleşik fiillere geldik arkadaşlar. Birleşik fiiller, tabii bizim sözcük gruplarımız sadece bunlar değil. İsnat grubu var, bulunma grubu, yükleme grubu, birleşik isim grubu, başka isimler adı altında farklı gruplar da var. Ancak hani ben ÖSYM'nin isnat grubu nedir, yükleme grubu, bulunma grubu, hani bunları çok soracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Orada günah boynuma diyorum artık, sorarsa da lince hazırım. Ne yapıyorum? En son birleşik fiillerle olayı kapatıyorum. Çünkü gelebilecek soru tarzlarında bunlara daha çok yer veriyor ÖSYM arkadaşlar, tamam mı? Şimdi birleşik fiilleri biz bir önceki derste görmüştük, hatırlayın lütfen. Anlamca kaynaşmış, kurallı birleşik eylemler, deyim halinde öbekleşenler ve yardımcı eylemle kurulanlar demiştik. Şimdi dikkat. Bundan kimi sorumlu tutalım? E, sorumlu tutmak birleşik fiil arkadaşlar. Bakın yüklem sorumlu tutmak, birleşik fiil, parçalanamayan unsur. Faaliyetlerimiz aralıksız devam ediyor. Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylem, bu konuyu da gördük, hatırlayın. Bunu sana daha önce de dile getirdim. Dile getirmek deyim halinde öbekleşen birleşik eylem.
İşinizi kolayca çözüverdim, çözüverdim. İvermek, tezlik fiili, kurallı birleşik eylem. Hani örnek veriyorum. Diğerlerinin de lütfen siz olabileceğini düşünün. Yoksa her birine örnek vermem demek bir ders daha burayı uzatmam demek sadece şura için. Sorun nihayet halloldu. Halloldu arkadaşlar. Nedir yine bizim için? Yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylemdir. Ama bitişik yazılması ses olayıyla alakalıydı. O yüzden hiçbir problem yok. Yine bizim için birleşik eylemdir diyoruz. Tamam mı? Evet, sözcük grupları, söz öbekleri bizim için yeterli bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi diğerlerinden çok soru geleceğini düşünmüyorum. Yayınlarda görürsünüz. Ama video ders notumda bunlarla ilgili örnekler de var. Buradan da bakabilirsiniz. Bir söz öbeğinin içinde başka bir söz öbeği olacağını unutmayacağız. Söz öbeklerinin bir cümlenin ögesinde yer alabileceğini unutmayacağız. Ee, söz öbeklerine neyin isim verdiğini, hangi kavramların isimler verdiğini iyi ayırt edeceğiz ki sorularda karşımıza çıktığında rahatlıkla yapabilirim. Şimdi iki bin yirmi K P S S lisans sorusu var biliyorsunuz. Bir onu çözelim, bir görelim. Bir tane de soru karma böyle bir tamlamalar vesaire bir, e, bir de benden gelsin. Ondan sonra zaten e, bu görmüş olduğumuz bütün konularla ilgili bir soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Tahtada akıllı tahtayı çekelim, görüşelim. Haydi bakalım. iki bin yirmi K P S S sorusuna bakalım şimdi arkadaşlar. Ö S Y M doğrudan demiş ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Önce seçeneklere bakacağım. Ne arayacağımı göreceğim. Bakın isim fiil grubu, zarf fiil grubu, sıfat fiil grubu, edat grubu ve bağlama grubu demiş. Hangisinin olmadığını tek tek birlikte gösterelim. Deniz anasının vücudunda ürettiği bir molekül olan yeşil floresan proteini. Şimdi Ö S Y M şurayı arkadaşlar, vücudunda ürettiği bir molekül olan yeşil floresan proteini ifadesindeki an en ekinden dolayı, yani buradaki sıfat fiilden dolayı burayı sıfat fiil grubu aldı arkadaşlar. Yani illa sıfat fiil ekinin son unsur olarak bulunmasını göz ardı etti. Yani göz ardı etmedi desem doğru olmayacak en azından ama e, illa burada sonda olması gerekiyor diye düşünmedi. Sonuçta orada bir sıfat fiil var ve bir grubun içinde mi? Evet diye kabul etti. Devam ediyorum. iki yüz otuz sekiz amino asitten meydana gelmektedir. Gelmektedir. Bu yapı başka bir proteine, moleküle veya kimyasal reaksiyona, proteine, moleküle veya kimyasal reaksiyona derken veya sözcüğü birden fazla sözcüğü ya da söz öbeğini bağlıyor. O yüzden bağlama grubu da vardır diyoruz. İhtiyaç duymadan, ihtiyaç duymadan, madan beden zarf fiil eki var bakın nasıl arkadaşlar ışık verir? İhtiyaç duymadan diyorsunuz ve zarf fiil grubu olarak yer alıyor. Ee, Işık verir. Bu özelliğinden dolayı, bu özelliğinden dolayı, şurası da bizim dan dolayımız, yani edatımız, kendinden önceki sözcükle birleşerek edat öbeği oluşturmuş. Dolayısıyla edat öbeğimiz de var. Ne kalıyor geriye? Adana kalıyor. İsim fiil grubu kalıyor. Ancak bir görün bakalım istiyorum. Moleküler biyoloji, genetik mühendisliği ve biyomedikal alanlarında yine V bağlacından dolayı ve bağlama grubunun olduğunu teyit edebilirsiniz. Şurayı görmüyorsanız burayı görebilirsiniz bakın. Biyomedikal alanlarda çalışan araştırmacıların bir hayli ilgisini çekmektedir. Bu makta mekte ki arkadaşlar, bunları sakın tutup da isim fiil falan demeyin. Ee, yani eylemsi demeyin. O makta mekte bizim için şimdiki zaman eki olan makta mekteydi. Şuraya odaklanın. Araştırmacıların, hani size isim fiil konusunda da anlatmıştım ya. Ne demiştim? İsim fiilde bazen dedim adlaşabilir. Ma, m ekini alan kelime ki Ö S Y M iki bin yirmide de yaptı demiştim. İşte bunu yapmış. Kalıcı ad yapmıştır araştırmacı. Hatta araştırmacı olmuş. Artık eylemsi olmaktan çıkmış. Burada bir isim vardır. Bu cümlede şu da dahil kesinlikle isim fiil grubu yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü o bir eylemsi değil artık bizim için. Peki. Geliyorum bir başka soruya. Şöyle bir görelim bakalım. Ee, bir örnek soru arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi önce birinci cümleyi okuyorum. Yani A'yı okuyorum, bir okuyorum, B'yi okuyorum, ikiyi okuyorum. Hep önce seçenek sonra verilen cümle şeklinde gidiyorum ki ne arayacağımı bileyim arkadaşlar. Birinci cümlede belirtisiz isim tamlaması vardır. Bakalım. Kiracı meselesi büsbütün başka bir dertti. Ne meselesi? Kiracı meselesi. Bakın şu tamlanan ek almış, tamlayan ek almamış. Evet, belirtisiz isim tamlaması var mı? Var. İkinci cümlede zincirleme isim tamlamasında, dikkat, zincirleme isim tamlamasında tamlama unsurları arasında farklı türden sözcükler vardır. Zincirleme isim tamlamasının içine başka sözcükler girecek diyor. Bakalım. İhsan'ın annesinin bu küçük dükkanını tuttuğu günden beri beğenmemiş. Bak, İhsan'ın annesinin dükkanı. Arkadaşlar, İhsan'ın annesinin dükkanı zincirleme isim tamlamasıdır. İhsan'ın annesi, İhsan'ın annesinin dükkanı zincirleme isim tamlamasıdır. Bu zincirleme isim tamlamasına bu işaret sıfatı, küçük niteleme sıfatı girmiş mi? Evet, girmiş. Farklı türden, yani ismin dışında işaret sıfatı, niteleme sıfatı gibi farklı türden sözcükler girmiş mi? Evet. Ama hocam ikisi de sıfat olsun. Farklı mı? Farklı.
Biri niteleme sıfatı, biri belirtme sıfatı dersiniz. Üçüncü cümlede tamlayanı düşmüş, tamlayanı yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların, kendinin gibi ifadeler düşecek. İsim tamlamasına örnek gösterilebilir. Bakalım üçüncü cümleye. Fakat şöyle bir on iki senedir de çıkmayı aklına getirmemişti. Aklına, kendi aklına değil mi düşmüş? Onun aklına, kendi aklına düştüğü için arkadaşlar evet tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır diyorum. Dördüncü cümlede belirtisiz isim tamlaması bir adın sıfatı olarak kullanılmıştır. Şimdi bu çok ilginç bir ifade. Belirtisiz isim tamlaması mesela parlament mavisi, bak parlament mavisi, su yeşili değil mi? Bir belirtisiz isim tamlaması. Bir adın sıfatı mesela su yeşili gömlek, parlament mavisi gece, nasıl gece? Parlament mavisi gece, nasıl gömlek? Su yeşili gömlek gibi bir durum var mı? Buna bakacağım. Hemen somutluyorum çünkü ne arayacağımı bir kafada bir göreyim ben. Bu adamcağız iki haftadır üst üste haberler gönderiyor. Var mı arkadaşlar böyle bir şey? Yok. O zaman sadece işaret sıfatının etkilediği bir sıfat var. Sayı sıfatının etkilediği bir sıfat var. Başka da bir şey yok. O yüzden diyorum ki bu bilgi yanlıştır. Cevabım Denizli'dir. Beşinci cümlede tamlananı, tamlananı zamir olan bir isim tamlamasına yer verilmiştir diyor. Bakıyorum arkadaşlar. Beyefendilerden biri, işte şu. Beyefendilerden biri. Şu biri kelimesi bizim için belgisiz zamirdir. Beyefendilerin biri gibi düşünün. Belirtili isim tamlaması var. Bu belirtili isim tamlamasının tamlananı arkadaşlar gerçekten de zamirdir, belgisiz zamirdir. O yüzden Edirne'yi de doğruluyorum. Cevabım kesinlikle Denizli olacak diyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet, sözcük grupları, söz öbekleri bizim için şimdilik burada bir sonlansın. Bundan sonraki dersimizde arkadaşlar bir soru çözümü yapacağız. Bütün bu görmüş olduğumuz konularla ilgili karma bir e, sözcük öbekleri, sözcük türleriyle ilgili soru çözümü sizi karşılayacak. Umarım anlaşılmıştır sözcük grupları. Soru çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Dil bilgisini kafaladaki söz öbekleriyle ilgili testleri çözerek önce başlıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Kendinize dikkat edin. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.